Shawty gözlerin alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez, olmazsan yanımda. Shawty gözlerin alev, alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez, olmazsan yanımda. Olmazsan yanımda, düşünmek istemem. Sensiz bir dakikada geçmez çünkü zaman. Cennetinde hapsoldum, kurtulmak istemem. Hiç işlemem günah, ederim hep duaya. Ettim hep dua, kabul olan tek duamsın. Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın. Karanlıktan korkmam, aydınlığımdaysan. Yağmurdan ıslanmam, sen yanımda varsan. Kurtardım dertlerden, yapalım ne dersen. Adımlarım sana doğru koşmayı bırakmaz. Oldum sanki sersem, aşkın delisi resmen. Bu kale yıkılmaz, gülümse yeter sen. Gülümse yeter. Düşmesin gözyaşın asla yere bir damla. Beni tut ellerimden, boşluğa bırakma. Shawty her şey senle güzel. Seni sevmem artık bir işime. Shawty gözlerin alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez, olmazsan yanımda. Shawty gözlerin alev, alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez, olmazsan yanımda.
Shawty gözlerin alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez, olmasan yanımda.
Shawty gözlerin alev, alev gibi, içimi yakar. Kül olurum sana, sensiz hiçbir şeyin bir anlamı yok gibi. Yüzüm hiç gülmez, olmasan yanımda.